Merhabalar arkadaşlar. Bugün yine Farm Simulator 2020'deyiz arkadaşlar. Arkadaşlar bir önceki bölüm bildiğiniz üzere patates işi yapmıştık ve yulaf tarlası ekip onu azıcık da olsa biçmiştik. Evet arkadaşlar, bu bölümde büyükbaş hayvancılığımızın, yani bir önceki bölümde ineklerimizi almıştık arkadaşlar. İneklerimizi aldık. Bugün onları besleyeceğiz arkadaşlar ve ben biçerdöverle tarlayı biçtim arkadaşlar. Yani işçiye verdim. O kendisi biçti ve tarlalarımız çok hızlı büyüyor arkadaşlar. İlk başta bir saman balyası falan yapacağız. Sonra yükleme vagonuyla falan dolduracağız. Yani bugün işlerimiz bu. Hemen uzatmadan başlayalım ve yani bugünkü işimiz bu. Çim falan toplayacağız. Kuru ot falan toplayacağız. Öyle öyle devam edeceğiz işte arkadaşlar. Ve beni izleyenler için hepinize teşekkür ediyorum. Eğer bana yardım ve destek etmek istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bana destek ve yardım amaçlı, yani sonuçta YouTube'dan da para kazanıyorsunuz. Ben destek amaçlı diyeyim size. Destek olmak isteyen arkadaşlar lütfen alt taraftan abone ol butonuna basabilir mi acaba? Zile açmanız da gerek yok. Abone olun, benim için yeter arkadaşlar. Ya da bildirim tonunu da açabilirsiniz. Yani benim için önemli arkadaşlar. Yorum atan arkadaşlar için de teşekkür ediyorum. Abone olan arkadaşlar için de teşekkür ediyorum. Bu modlu seri bitince başka bir mod bulup onu oynamayı düşünüyorum arkadaşlar. Yani başka bir modlu harita bulacağım FS20'nin. Onu oynayacağım. Dediğim gibi nereden bulabiliyorsunuz? Chrome'a yazın arkadaşlar. Araştırın araştırın. Ben 4-5 günde bulduysam siz de aynı benim gibi bulmak isterseniz bulabilirsiniz arkadaşlar. Fazla şey yapmadan hemen şunları birkaç kere yapacağım arkadaşlar. Birkaç yarısına falan kadar gideceğim. Sonra saman falan yapacağım arkadaşlar. Yükleme vagonuna dolduracağım işte. İyi seyirler.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. It's just too.
Evet arkadaşlar, sizin de görmüş olduğunuz gibi balyalarımızı şimdilik topladık. Hemen balya makinemizi bırakalım. Hemen şuraya mağazaya götüreceğim, bırakacağım arkadaşlar. Sonra saman balyalarını toplayacağım. Otomatik balya toplamamızla. Gerçi gerek yok ama ben olsun onu aldım arkadaşlar. Hemen şunu böyle bir bırakacağım. Orada kalsın, sıkıntı yok. Arkadaşlar sık sık video gelmeyebilir. Yani sonuçta herkesin bir işi gücü falan çıkabiliyor. O yüzden yani aralıklarımız falan olabiliyor. Kusura bakmayın. Ama sırf onun için de abonelikten ayrılmazsınız artık. Yani lütfen kusura bakmayın ama videolarımız gelecek tabii ki de. Tam video çekerken işim çıkıyor. Oraya gitmem, buraya gitmem gerekiyor arkadaşlar. Bunu da hemen artıya basıyorsunuz. Bu otomatikman topluyor. Aynı FS19 moddaki gibi. Aynı FS Farm Simulator 2020'de de yapmışlar arkadaşlar bunu. Hemen yanına geliyorsunuz, topluyor. Bu şekline bakmayın, öyle olmuş. Yapacağımız bir şey yok. Bunları toplayalım. Evet, şimdi toplayacağımız kadarını topladık. Daha 5 tane daha alırdı. Ama olsun, şimdilik yeter. Şimdi hemen bir gidiyoruz. Daha saman işi yapacağız, şey yapacağız. Daha çok iş var. Tabii hepsine birden girmeyiz. Nasıl yaparım? Hayvancılığa bir şey. Hayvancılık filan. Tüm hayvanları yapacağız. O ayrı bir şey. Böyle böyle devam edeceğiz. Canım sıkıldığımda ya da siz de isterseniz bu seriden ayrılır. Başka bir seriye de geçebiliriz. Bu arada izlenen videoları koyacağım arkadaşlar. Benim Farm Simulator 2020 modlu, yani bu çektiğim videolar filan. Bu seriyi çok güzel like'lar, yani like'lar da geldi, izlenmeler de geldi. Ben de artık izlenen videoları çekeceğim ama FS20 videoma devam edeceğim ve bazı videoları çekeceğim arkadaşlar. Hadi al. Neden kabul edilemez? Ha?
Samanı burada kabul etmiyor. Nereye koyacağım ben bunu? Allah Allah. Arkadaşlar ben sonradan bunun icabına bakacağım arkadaşlar. Bu şimdilik burada kalsın. Mecburen yükleme vagonuyla yapacağız bunu. Samanlarımızı yükleme vagonuyla bir toplayalım. Ondan sonra devam edelim arkadaşlar. Hemen ben bir yükleme vagonunun oraya gideyim. Evet arkadaşlar geldim. Ben ondan sonra onun işine bakacağım. Neden oldu, neden olmadı. Ben de size söylerim. Belki yapamayan arkadaşlarımız da olmuştur. Olmazsa onu komple aynı yerden boşaltacağım. Kendi römorkuyla dolduracağım. Arkadaşlar fazla hiç uzatmayacağım. Bu yerleri komple hızlı görmüş olacaksınız. İyi seyirler diliyorum. Evet arkadaşlar, samanlarımızı doldurduk. Şimdi hemen çiftliğimize gidelim ve boşaltalım arkadaşlar. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, çiftliğimize geldik. Hemen bir samanlarımızı atlarına bir verelim. Evet. Hemen bir boşaltsın. Bu arada patates tarlasını maalesef ki bitiremedim arkadaşlar. Bayağı bir uzun sürüyor. Yani çok uzun sürdü. Diğer oyunlara da takıldı ama artık bununla ilgilenmeye çalışacağım. Diğer videolarda tabii ki de gelecek de bazılarını çekmeyeceğim arkadaşlar. Şimdi hemen bir hayvanlarımıza bakalım. Bu video neden hızlı hızlı ilerliyor arkadaşlar? Sizin de canınızı sıkmak istemiyorum. Her zamanki şeyler sonuçta. 55.999 daha bu 3 kere 2 kere daha alır. O yüzden ne yapıyorum? Hiç uzun tutmadan, yani videoyu uzun tutmadan hemen şunu bir bırakacağım.
Hemen bu da şöyle bir kalsın. Heh, tamam. Şimdi hemen en iyi traktörüme geçiyorum. Bir dakika, geçemedim daha. Bu arada biçer döveri satmayı düşünüyorum. Bu arada bizim alınacaklarımız var. Ne alacağız? Su. Su. Su deposu alacağız arkadaşlar. Yani su tankeri. Hemen bir durun, kafam karıştı. Bir dakika. Hemen şöyle bir geçiyorum. Bundan iki tane. Evet. Ya bu bölüm pek iyi olmadı ama olsun. Kendimi düzeltmeye çalışacağım. Neden olmadı arkadaşlar? Yani çok <laughs> bayağı bir hayvan aldık. Neyse, bir sonraki bölüm hepsini tamamlarım ben. Tamamlanmış bir şekilde çıkarım karşınıza. Bu arada bu tarlayı nasıl yaptım siz de bilirsiniz. Çimleri biçtikçe biçtikçe büyüyor, arkasından tekrar üstünden geçiyorum. Çıkıyor çıkıyor üstünden geçiyorum. Çıkıyor çıkıyor üstünden geçiyorum arkadaşlar. Bu bölüm böyle oldu. Kusura bakmayın yani. Olsun, en azından güzel oldu. Hayvanlarımıza sonuçta bakıyoruz. Azıcık da olsa bakıyoruz yani. Tamamlayamıyoruz öyle birden. Ama olsun. Evet arkadaşlar, yine aynı şekil ben bir şey yapayım. Evet, buradan çıkamadım. Arkadaşlar ben hemen şöyle bir geçeyim şuraya. Bayağı bir var. Kuru ottan bir başlayalım. Evet arkadaşlar, bu yeri de hızlandırılmış şekilde göreceksiniz. İyi seyirler tekrardan diliyorum. Evet arkadaşlar, hızlıca aracımız doldu. Hemen bir şunu bir boşaltalım. Yani sizin anlayacağınız gibi bayağı bir büyük, hem de çok hızlı dolduruyor arkadaşlar. Hemen şöyle bir gidelim, boşaltalım. Böyle tarz videoların gelmesini istiyorsanız tekrardan söyleyeyim. Bana destek olmak istiyorsanız abone olmayı unutmayın arkadaşlar ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız tekrardan abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunları benim için gerçekten de önemli. Yani bu konuda gerçekten de yardımınıza ihtiyacım var. Hemen şimdi şunu da bir boşaltalım. Eyvah, yanlışlık yapıyoruz. Hadi boşalt. Hadi. Heh. Boşalt. Boşalt. Hadi bakalım. Bu bir boşalsın.
Ne oldu? Ha. Şimdi tekrardan bir hayvanlarımıza bakalım. Daha kırmızı gösteriyor arkadaşlar. Ne yapalım, bir tur daha yapalım mı? Ha? Ya da bir tur daha çim getirelim. Sonra sularımızı koyalım. Çünkü bayağı bir uzun video olacak. Yani 30-40 dakikalık olur. Eğer ben bunları 10x hızlandırma yaparsam zaten hiçbir şey anlamazsınız. O bir kesin. Ben sonradan bunları bir doldururum size. Bir sonraki bölümde öyle bir gösteririm. Ya da bir sonraki bölüm belki gösteremem. Bir sonraki bölümü at işine girmeyi düşünüyorum. Hemen şunları da bir alayım arkadaşlar. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Tekrardan iyi seyirler diliyorum. Lütfen kanalıma abonelikten çıkmayın. Abone olanlar için bazıları çıkıyor. Gerçekten de üzülüyorum arkadaşlar. Sonuçta ben sizin için bunu videoları çekiyorum. Yoksa neden çekeyim? Ben sizleri seviyorum. Sizler de beni sevin arkadaşlar. İyi seyirler.
Clap.
Evet arkadaşlar, yine hıp hızlı bir şekilde bitirdik. Bayağı bir kısa sürdü. Bayağı bir demek ki ben dönmüşüm birkaç kere. İki tane çim makinesi aldım. Birisini sattım. Birisi duruyor. Çim, kuru ot, toplama makineleri duruyor arkadaşlar. Şimdi çimimizi de vereceğiz. Su vereceğiz. Başka bir şey kalmayacak arkadaşlar. Beni izlediğiniz için bize teşekkür ediyorum. Evet. Şimdi hemen bir çimlerimizi verelim. Böyle videolarımız devam edecek. Mutlu. Bakın bu mod mesela. Çellengir. Markası oydu galiba. <clears throat> Sesim gitti. Hemen şöyle bir geçelim. Evet arkadaşlar, boşalttı. Şimdi hemen bir bakıyoruz. Ve ben bunu da şöyle bir kenara yerleştirmek istiyorum. Bu da burada kalsın. Bu yeri iyi. Hemen bir bakalım. Bu da az olacak kesin. Çünkü bayağı bir 200 litre falan alacak bu. Oynayanlar bilir. Ne 200'ü? 300 alır. Çok fazla saman. Eyvah. Neyse ben bunları tekrarlarım. Bir tek suyu kaldı. Hemen suyunu da alayım. Sütünü de yerleştirirsem yerleştiririm arkadaşlar.
Hemen bir geçeyim onu arkadaşlar. Bu hayvancılık şeyini alalım mesela, hayvan taşıyan tırı. Artık hayvan pek taşımaz. Bir tek işte atları taşıyacak. Hemen bir su tankerinin olduğu yere gideyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Neden kestiğimi bilmiyorum ama böyle kesik yerleri çok seviyorum. Kusura bakmayın. Hemen böyle 10 dakikalık falan olsun isterim yani video. Çok uzun tutmak istemiyorum. Bunu şimdilik ne yapacağım arkadaşlar? Bunu hemen süt yerine yerleştireceğim. Neden derseniz bu ilk süt tankerimiz olsun. Sonradan uğraşmam bari. Diğerinde su doldurup hemen devam edeceğiz. Bu arada fazla izlenmeyen videolarımın şeyini devam ettirmeyeceğim arkadaşlar. Sonuçta izlenmiyor. Bir farkı yok. İzlenmediği için de çekmeye gerek yok. Bak ne güzel söyledim. Çekmeye gerek yok. İzlenmediği için de çekmeye gerek yok. Şimdi hemen diğer tankerin yanına gideyim. Ona da su dolduralım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, diğer tankerimin de yanına geldim. Hemen bunu da bir alacağım. Evet, alamıyorum. Neden alamıyorum? Heh, şimdi aldım. Hemen bir hızlıca bir gidelim. Evet. Oba. Tırımız da bayağı güçlü ha. Hemen geldik. Oha. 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 Pardon arkadaşlar. Abi çok hızlı. Siz de gördünüz arkadaşlar. Çok hızlı dolduruyor her şey. Çok hızlı. Sonuçta modlu harita. Arkadaşlar açıklama linkini koyuyorum. Yani 3 bölümde de oldu. Yani bu 1, 2, 3, yani bu 4. bölüm. Haritayı da tanıtmıştım. O da 4. bölüm sayılır. 4 şeyde de koyuyorum arkadaşlar. Açıklama kısmından indirebilirsiniz. Bir arkadaşımız yazmış. Nereden indirebilirim diye. Yani açıklama kısmına koyuyorum. Oradan indir dedim. Bu arkadaşımıza selamlar olsun arkadaşlar. Bu arkadaşımıza da selam gönderiyorum. Arkadaşlar böyle bir sıkıntı olduğunda yorumlarda belirtin, size söylüyorum. Yani yorumlarda yazın arkadaşlar. Elimden geldiğince size yardım etmek isterim. Yorumlarda belirtin, ben de size karşılığını yani cevabını vereyim ki siz de öğrenin.
Yani bilmeyen arkadaşlarımız olur tabi. Onlar yaşanıyor. Ben de bilmiyordum. Bak şimdi nerelere geldim. Evet, su. Bir kere daha yapalım. Yani arkadaşlar sorularınız, yanıtlarınız, yani merak ettiğiniz sorular, oyunlardan da bahsedebilirsiniz. Onları yorumlara yazın. Ve kanalıma tabii ki de abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yani bu benim için çok önemli. Yani bir like, bir abone bile olsa çok seviniyorum arkadaşlar. Bu konuda ciddiyim. Mesela 21 aboneydim. 22'ye gelmişim. Yani bir abone için bile ben çok mutlu oldum. Bu konuda ciddiyim. Mesela FS20'nin modlu haritasının birinci bölümünde o 10 mu 8 mi 12 like mı ne almışım, çok mutlu oldum gerçekten. Diğer videolardan tabi sonraki videosunda, ikinci videosunda ne 8 like mi ne almışım, onda da mutlu oldum. Yani gerçekten de mutlu oldum. Yani bir like, bir abone bile olsa ben gerçekten mutlu oluyorum. Hemen şunu da bir boşaltsın. Sonra tekrardan bir bakalım. Evet arkadaşlar, sonunda boşalttı. Hemen şöyle bir hayvanlara gireceğim. Evet, bakıyoruz. Su 64.000 litre olmuş. Saman 55.000, 56.000 olmuş. Kuru ot 56.000, çim 56.000, yani 1 litreden bir şey olmaz. Ben şimdi biraz sonra filan oynamam gerçi. Akşam oldu artık. Ben bunları filan sonra, yani yarın olunca bakarım. İşte öyle arkadaşlar. Bu bölümlük şey yaptık arkadaşlar. Hayvanlarımızı besledik. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümümüzde tekrardan hayvancılık işine gireceğiz. Ama atlarımızı alacağız arkadaşlar. Hayvancılık işimiz o. Atlarımızı alacağız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın arkadaşlar.